Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2007 yılında yazmış olduğum makalelerden birisi olan Hz. Peygamber kıyametin büyük alametlerini bildirmemiştir başlıklı makalemi seslendiriyorum. Kıyametin ne zaman kopacağı konusu her zaman insanların ilgisini çekmiş ve bununla ilgili sahabe de Hz. Peygamber'e pek çok soru sormuştur. Bir keresinde Bedeviler Resulullah'ın yanına gelerek "Mete sa'a, kıyamet ne zamandır?" diye sormuşlar. O da içlerinden en genç olanına bakarak şu çocuk yaşarsa sizin kıyametiniz kopmadan ona ihtiyarlık erişmez buyurmuşlardır. Buhari tahriç ettiği bu rivayetin sonunda hadis ravilerinden olan Hişam'ın saatten maksadı o gün yaşayanların ölümü şeklinde açıkladığını kaydetmiştir. Yani Hazreti Peygamber o muhataplarına bu çocuk yaşarsa sizin öldüğünüzü, kıyametinizin koptuğunu görecek demiş ve sa'a kelimesini kıyameti suğra yani kişisel kıyamet şeklinde anlamında kullanmıştır. Aynı şekilde Hazreti Ali'den nakledilen bir diğer hadiste ise Hazreti Peygamber'in sabah namazını kıldırdığı esnada kendisine mete sa'a, kıyamet ne zaman kopacak diye soran bir kişiyi namaz sonrası yanına çağırıp oturtarak falcılara inanılıp kader yalanlandığı, emanetler yağmalandığı, sadaka almaya düşkünlük gösterildiği ve fuhuş yaygınlaştığı zaman fe inde zalik heleke kavmuk, işte o zaman senin kavmin helak olmuştur diyerek kavminin helak olacağını söylemiş ve Hz. Muhammed bununla kıyameti vustayı, toplumsal kıyameti kastetmiştir ve hiçbir alametten söz etmemiştir. Yine Ebu Hüreyre'den nakledilen bir diğer hadiste ise Hazreti Peygamber konuşma yaparken yanına gelerek "Mete sa'a, kıyamet ne zaman kopacak?" diye sual soran kişiye Peygamberimiz emanet zayi edildiğinde saati bekleyin, kıyameti bekleyin diye cevap vermiştir. Bu kimse emanet nasıl zayi edilir deyince Peygamberimiz iş ehil olmayanlara tevdi edildiği zaman saati bekleyin, kıyameti bekleyin diyerek mukabelede bulunmuştur. Dolayısıyla burada da sa'a kelimesiyle Hazreti Peygamber bir toplumun çöküşü ve yok oluşu demek olan kıyameti vustayı yani toplumsal kıyameti kastetmiştir. Görüldüğü üzere Hazreti Peygamber bu tür sorulara muhatap olduğunda küresel kıyametin değil kişisel veya toplumsal kıyametin alametlerini haber vermiştir. Zira bu ve benzeri rivayetlerin amacı küresel kıyametin vaktini bildirmek değil, tamamen ahlaki ve sosyal çözülmenin zararlarını dile getirmektir. Bu itibarla kozmolojik bir olay olan küresel kıyametin kişisel veya toplumsal kıyametle hiçbir alakası yoktur. Nitekim Ragıb el-İsfahani sa'a kelimesini izah ederken kıyameti suğrayı ferdin ölümü, kıyameti vustayı bir neslin yok olması, toplumsal kıyamet yani ve kıyameti kübrayı da küresel kıyamet şeklinde açıklıyor. Yani sa'a kelimesinin üç anlama geldiğini söylüyor ve kıyameti suğra kişisel kıyamet, kıyameti vusta toplumsal kıyamet ve kıyameti kübra da küresel kıyamet. Bu kadar açık bir şekilde Arapçada bu tarz bir kullanım mevcutken Hz. Peygamber'in sa'a kelimesini hangi anlamda kullandığı çok önemliyken maalesef buna gereken dikkat, özen, titizlik gösterilmemiştir. Benzeri rivayetlerin, sa'a kelimesinin geçtiği rivayetlerin anlaşılmasında ve yorumlanmasında bu husus göz ardı edilmiştir. Ve kafa karışıklıkları giderek artmıştır. Sa'a kelimesi görülen her yere küresel kıyamet anlamı verilmiştir ve Peygamberimiz maalesef yanlış tanıtılmıştır. Kanaatimizce asırlardır yapılan yanlış da budur. Halen de günümüzde aynı yanlış yapılmaya devam edilmektedir. Enes bin Malik'ten nakledilen bir diğer hadiste ise Hazreti Peygamber çölden gelen bir şahsın kıyametin ne zaman kopacağı ile ilgili sorusuna yine soruyla cevap vererek "Peki senin kıyamet için bir hazırlığın var mı?" şeklinde mukabelesi üzerine o kişi "Benim Allah ve Resulünü çok sevmekten başka bir hazırlığım yok" cevabını vermiştir. Bunun üzerine Hazreti Peygamber o zaman sen sevdiklerinle berabersin demiş ve orada bulunanların peki ya biz ne olacağız ey Allah'ın Resulü şeklindeki sözlerin üzerine Peygamberimiz de siz de öyle, siz de sevdiklerinizle beraber olacaksınız cevabını vermiştir. Yani yuhşarul mer'u ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraber haşrolunacaktır demiştir. Ravi naklettiği bu rivayetin sonunda Hazreti Peygamber'in o günkü açıklamasının kendilerini çok mutlu ettiğini söylemiştir. Görüldüğü üzere Peygamberimiz bu tarz sorulara muhatap olduğunda tutup küresel kıyametin alametlerinden haber vermiyor. Sen ne hazırladın onu söyle diyor. Burada da görüleceği üzere Hazreti Peygamber kendisine her ne zaman bu tarz bir soru sorulacak olsa muhataplarına küresel kıyametin alametlerinden hiç bahsetmemiş, aksine kendi ölümlerini düşünmeye ve ahirete gereken hazırlığı yapmaya davet eder nitelikte sorular sormuştur. Böylelikle Hazreti Muhammed ashabının teferruatla uğraşmamalarını istemiş. Yani kabukta uğraşmayın, öze inin, öze demiş. Almaları gereken esas mesaja yoğunlaşmalarını sağlamış. Onlara meselelere çok boyutlu ve geniş açıdan bakmayı öğretmiş ve her zaman mantıklı ve tutarlı düşünmelerini tavsiye etmiştir. Hazreti Peygamber'in bu konudaki bütün dikkat ve çabalarına rağmen kaynaklarda ona nispet edilen birçok rivayette kıyamet alametlerinden söz edilmektedir.
Bu rivayetleri değerlendirenler kıyamet alametlerine dair bu bilgilerin özellikle Yahudi ve Hristiyan geleneğinde yaygın olarak bulunduğunu ve İslami kaynaklara da buralardan geçtiğini belirtmişlerdir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de kıyamet öncesi değil, kıyamet esnasında meydana gelecek fiziki değişimler şeklinde alametlerin yer aldığını ancak kurtarıcı Mehdi veya Deccal'den hiç söz edilmediğini ifade etmişlerdir. Tayyip Okiç de bu rivayetlerin büyük hadis alimi, bu rivayetlerin İslami kaynaklara girmesinde ve Hazreti Peygamber'e nispet edilmesinde Yahudilikten ve Hristiyanlıktan ihtida eden Müslümanların mühim rollerinin olduğunu belirtmiştir. Diğer taraftan kıyamet alametlerinden bahseden rivayetleri tetkik edenlerden bazıları konunun dini boyutu yanında fiziki ve sosyal antropolojinin izlerinin de dikkate alınmasını, bunun ise dinin beşerüstü özelliğinin ortadan kaldırılmadan ve bir ideoloji haline dönüştürülmeden yapılması gerektiğini savunmuşlardır. Nitekim onlar vahiy ile tespit edilmemiş hususların birçoğunda fiziki ve sosyal antropolojinin izlerini görmenin mümkün olduğunu, Kur'an'da bulunmasına rağmen Mehdi, Deccal ve Mesih inançlarının, Kur'an'da bulunmamasına rağmen Mehdi, Deccal ve Mesih inançlarının bazı İslami kaynaklara Kitab-ı Mukaddes'teki anlamlarına yakın şekillerde geçtiğini ifade etmişlerdir. Bununla birlikte kıyamet alametleri inancının peygamberlerin tebliği suretiyle oluşan bir inanç olmadığını, insanların meraklarını gidermek, endişelerini ortadan kaldırmak ve hayallerini genişletmek gibi bazı beşeri faktörlerden doğduğunu ve bu bahsedilen alametlerin hiçbirinin Kur'an'da yer almadığını, zayıf ve uydurma hadislere dayandığını ve benzeri haberlerin bütün eskatoloji kitaplarında görüldüğünü belirtmişlerdir. Biz de aynı kanaatteyiz. Diğer taraftan bazı kaynaklarda yer alan kıyamet alametlerinin henüz vaki olmaması ve hiçbir insanın müşahede etmemesi nedeniyle akıl ve tecrübelerle doğrulanmalarının mümkün olmadığı bilinmektedir. Bu alametlerin insan zihninde bazı konuları canlandırmaya yarayan semboller oldukları, lakin zamanla bu sembollerin müşahhaslaştırıldıkları ve bilfiil vaki olacak olaylar şeklinde telakki edilebildikleri de unutulmamalıdır. Sahih hadis mecmualarına yer alan bazı kıyamet alametlerinin tafsilden uzak ve müphem ifadelerle nakledilmesi bu ihtimalleri akla getirmektedir. Bunların bir kısmı muhteva olarak Kur'an'ın çizdiği çerçevenin dışına çıkmamaktadır. Öte yandan bazı rivayetlerin ise zaman ve biçim yönünden tasvir edildikleri görülmektedir. Nitekim Mehdi, Deccal ve Hz. İsa'nın gelip yeryüzünde şu kadar hüküm sürecekleri şeklindeki ifadeleri kıyametin ansızın kopacağı esasıyla bağdaştırmak mümkün değildir. Zira onların kaldıkları süre sonunda eğer kıyamet kopacaksa bu önceden bilineceği için ayetlere aykırı bir durum ortaya çıkmış olacaktır. Dolayısıyla bu tür rivayetlere son derece ihtiyatlı yaklaşılması gerekmektedir.
Hz. Peygamber de Kur'an'la uygun bir şekilde kıyametin ansızın kopacağını söylemiştir. Sahabelerini onların anlayacağı tarzda tarım, hayvancılık ve ticaretten örnekler vererek Peygamberimiz sahih hadiste kıyametin nasıl ansızın kopacağını bakın nasıl anlatmıştır. Ebu Hureyre'den nakledilen o sahih hadiste Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Alışveriş için bir araya gelen iki kişi bir elbiseyi açacaklar. Satış işlemi tamamlanmadan ansızın kıyamet kopacak. O elbiseyi tekrar kaldırıp katlamaya fırsatları bile olmayacak. Bir kişi devesini sağacak ancak sağdığı devesinin sütünü içmek nasip olmadan ansızın kıyamet kopacak. Bir kişi havuzunu sıvayıp tamir edecek ancak tamir ettiği havuzun suyunu kullanmak ona nasip olmadan ansızın kıyamet kopacak. Yemek yiyen bir kimse lokmasını ağzına götürürken ansızın kıyamet kopacak ve o yemeği yemek ona nasip olmayacak. Gördüğünüz gibi Kur'an'la uyumlu bir şekilde Peygamberimiz Kur'an'ın ifadeleriyle örtüşen şekilde ansızın kopacağını söylüyor. Ama hala Peygamberimizi tanıtanlar onun kıyametin büyük alametlerini, küçük alametlerini verdiklerini söylüyorlar. Ne kıyameti kübrayı, ne kıyameti suğrayı, ne kıyameti vustayı hiçbirisini dikkate almıyorlar. Ne kişisel kıyamet, ne toplumsal kıyamet, ne küresel kıyamet, hangi anlamda bunu Peygamberimiz söyledi hiç dikkat etmiyorlar. Hz. Muhammed bu kadar açık ve seçik bir şekilde ve de Kur'an'la uyumlu olarak kıyametin aniden ve hiç beklenmedik bir anda kopacağını beyan etmiş olmasına rağmen hala peygamberi sürekli kıyamet alametlerinden bahseden biri olarak tanıtmak doğru değildir. Böyle yapanların tamamı vebaldedir. Bunu buradan ifade etmiş olalım. Yıllar önce yazdık doktora tezinde. Pek okuyan yok. Köşe yazısı olarak 2007'de yazdık. Yine okuyan yok. Öğrencilerimizden gelen talep üzerine seslendirdik. Umarım bu videoları artık seyrederler de insanlar gerçekleri görürler. Bakın İbn Hacer kıyametin ansızın kopacağı kanaatinde ve Peygamberimizden az önce nakledilen rivayeti, hadisi, sahih hadisi değerlendirirken diyor ki, bütün bunlar kıyametin ansızın kopacağını işarettir. Tıpkı Allah Teala'nın la te'tikum illa bagteten, yani sizi umulmadık bir anda yakalayacak ansızın sözünde olduğu gibi demektedir. Ayette böyle diyor. La te'tikum illa bagte. Bu bakımdan Hz. Peygamber'in zaman zaman bir takım sembolleri ve müphem ifadeleri kullanarak insanları bilgilendirmesi mümkün olmakla beraber her zaman Kur'an-ı Kerim'le uyumlu tespitlerde bulunduğu gerçeği göz ardı edilmemelidir. Diğer taraftan Hz. Peygamber'in bazı açıklamaları yaparken mecazi ifadeler kullandığı, tergib yani teşvik amaçlı ve terhip korkutma ve sakındırma amaçlı sözler söylediği de bir gerçektir. Ancak onun bu sözlerini nakledenlerin yanlış anlayarak bazı eklemeler yapabilecekleri ve sembolleri müşahhaslaştırabilecekleri ihtimali de göz önünde bulundurulmalıdır. Nitekim kıyamet alametleri olarak sayılan bazı hususlarda bunu görebilmemiz mümkündür. Sonuç olarak kıyamet alametlerinden bahseden rivayetleri sadece senetlerine veya sadece metinlere bakarak mutlak doğrular, mutlak yanlışlar şeklinde algılamak ve alelacele hükümler vermek doğru değildir.
Derinlemesine analiz şart. Veya zoraki yöntemlere başvurarak rivayetin söylemediği şeyleri onlara söyletmek de uygun değildir. Bunların yerine söz konusu hadis rivayetlerini daha sağlıklı ve güvenilir sonuçlara ulaşmak amacıyla Kur'an ve sahih sünnet bütünlüğü içinde eleştirel bir gözle, seçici bir dikkatle, bütüncül bir bakışla ve çok yönlü değerlendirmek gerektiğini söylüyorum. Beni ilgiyle takip eden siz değerli izleyicileri saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.